Evet, ATANUR Göz Hastanesi'ndeyiz. Isparta'da on bir yıl önce kurulmuş özel göz hastanesi. ATANUR e, yatırımlarına yıllarca devam etti. Ancak e, en önemli yatırımlarından birini şu an yaptı diyebiliriz. Çünkü Excimer göz çizme dediğimiz operasyon artık bölgemizde enderdi. Isparta'da da var artık. E, Isparta gibi il için büyük bir yatırım değil mi hocam bu?
E, kesinlikle büyük bir yatırım ve büyük bir ihtiyaç. E, yani e, yaklaşık on bir yıldır e, bu hastanemizde e, değişik göz hastalıklarında e, tabii göz hastalıklarının her alanında verdiğimiz hizmet e, mevcut. E, fakat bunların yanında e, gözlük kullanan, kontak lens kullanan, e, yani hayatını bir şekilde gözlüğüyle, kontak lensiyle idame ettirebilen hastalara yönelik e, ciddi bir yatırım olduğunu düşünüyoruz. E, zaten bu konuda hastalarımızdan büyük talep geliyordu. E, şu ana kadar Isparta'da böyle bir uygulamanın olmaması e, hastalarımızı e, farklı il dışı e, organizasyonlara yönlendiriyorduk ya da hasta zaten kendisi gidiyordu Isparta'da böyle bir hizmet verilmiyor diye. E, tabii bu hasta açısından da e, handikaplı bir şey çünkü sadece lazer yaptırmak yetmiyor göze. E, bunların yıllar boyu takip edilmesi gerekiyor. E, yani altı aylık, yıllık e, ve ondan sonra düzenli olarak her yıl takipleri olması gerekiyor. E bunu il dışında bir şekilde yaptırmak çok zor oluyor hastalar için. E, tabii bu konuda hastalardan bize serzenişler geliyordu. Niye böyle bir yatırım yapmıyorsunuz falan diye. E, ve neticede böyle bir yatırımın yapılması e, Isparta halkı için e, ve bizim için gerçekten büyük bir kazanç olduğunu düşünüyoruz. E, biz de artık e, gelen hastaları bu tür e, ihtiyaçlarını giderebildiğimiz için e, ve hastalara yardımcı olabildiğimiz için gerçekten çok mutluyuz. E, belki on bir yıl bekledik bu yatırım için, e, biraz gecikti. E, fakat e, şöyle söyleyebilirim, yani teknolojinin ilerlemesini de e, yakından takip ettik bu süreç boyunca e, ve şu anda Isparta'ya gelen bu Excimer cihazımız e, gerçekten teknoloji harikası. E, artık günümüz modern e, lazer ihtiyaçlarına cevap verebilecek kapasitede ve daha sonra e, teknik olarak upgrade edilebilecek, geliştirilebilecek e, yapıda olan bir cihaz. E, ve şu, bu yatırımı yaptıktan sonra e, halkımızdan e, ciddi bir talep geldi. E, fakat tabii e, daha tam hmm, ATANUR Göz Hastanesi'nde Isparta'da bu iş yapılıyor, yani bu lazer işi yapılıyor diye tam e, lanse edemedik. Ama e, yakında bütün Isparta halkı, e, özellikle gençlerimiz e, bu işten haberdar olup e, daha çok e, bir e, hizmet e, yönünde yardımcı olabileceğimizi düşünüyoruz.
Hocam nasıl bir operasyondur bu ve kaç yaş Öner, grubu olarak öneriniz nedir? Yani bu konuda hangi yaştan itibaren göz çizdirme operasyonu yapılabilir?
Şimdi e, bu göz çizme, yani Excimer lazer dediğimiz olay, yani gözlükten kurtulma olayı e, bir kere e, on sekiz yaşından sonra yapılabiliyor. E, çünkü e, miyop olsun, hipermetrop olsun, astigmat olsun bu tür görme kusurlarının tam oturmuş olması gerekiyor. E, tabii e, hasta, yani çocuklar, gençler diyeyim yani, on sekiz yaşına kadar fiziksel gelişmelerini devam ettirdikleri sürece, yani boy uzaması, ne bileyim işte bedensel büyüme devam ettiği sürece göz küresinin de büyümesi devam ediyor. Buna paralel olarak numara değişiklikleri olabiliyor. Fakat büyük çoğunluğu yüzde doksandan fazlası diyebilirim, on sekiz yaşından sonra artık bedensel gelişmenin durmasıyla gözlük numarası da duruyor. Fakat bunu takiplerde teyit etmemiz gerekiyor. Yani altı aylık, on sekiz yaşından sonra altı aylık, bir yıllık takiplerde e, görme kusurunun stabilleştiğini, yani gözlük numarasının stabilleştiğini kanaat getirirsek e, on sekiz yaşından sonra uygulayabiliyoruz. Böyle söyleyeyim ben size.
İleri yaşlarda da sınır yok galiba, değil mi?
İleri yaşlarda şöyle altmış yaşına kadar yapılabilir bu. E, fakat en çok e, rağbet edilen, talep edilen e, yaş genelde yirmi otuz e, yaş, otuz kırk yaşta da olabiliyor. kırk yaşından sonra biraz e, işin içerisine farklı tedavi seçenekleri de girebiliyor. Lazer dışı seçenekler de girebiliyor. E, bunu tabii her vakaya uygun yaklaşımda bulunmak için mutlaka hastanın değerlendirilip beklentisini alıp e, ona göre bir tıbbi yaklaşımda bulunmakta fayda var yani.
Şimdi hocam göz çizme deyince belki ürpertici olabilir. Hani bu operasyonlardan bahsederseniz ne kadar sürüyor?
Hı hı.
Süresi, daha sonra bir şey var mı?
Şimdi e, şöyle e, gelişiyor olaylar. E, hasta bize e, bu taleple geldiği zaman önce bir poliklinik muayenesinin yapılması gerekiyor. E, özgeçmişinin alınması gerekiyor. E, yapılan muayeneler sonucunda eğer gözlük numarası stabilleştiyse e, ve bazı testlerimiz var. E, gözün uygunluğu önemli. E, her hastaya lazer yapılabilecek diye bir şey yok. E, yani gözün anatomik yapısının uygun olması gerekiyor. E, diyelim ki bütün testleri geçtik, aşamaları geçtik. E, lazer aldığımız zaman toplam lazerin uygulama süresi on dakika ya sürüyor ya sürmüyor. E, bunun zaten lazeri direkt uygulama süresi bir dakikanın altında. Ama tabii bunun e, hazırlık safhası var. E, operasyon masasına e, hastanın yatırılması, e, lazerin uygulanması, e, yani hazırlık, e, operasyon ve bitiş aşaması toplamda on beş dakika içinde gerçekleşen bir olay yani.
Sonrasında da taburcu oluyor değil mi?
Tabii tabii hasta taburcu oluyor. Ayaktan yapıyoruz genelde e, bu tür işlemleri. Hasta yatmıyor. E, akşam neler yapacağı konusunda, e, ne tür ilaçlar kullanacağı konusunda bilgilendirmeler yapılıyor. E, hasta e, o şekilde taburcu ediliyor.
Ve gözlükten de kurtuluyor değil mi hocam?
Ve gözlükten de kurtuluyor. E, Tabii bu doğal olarak hasta mutluluğuna yansıyor. Hasta mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz. Bir şekilde vesile oluyoruz yani bu olaya.
Hocam şimdi Burdur, Afyon ötesine kadar bu cihaz yok zannedersem. Antalya hani turizm merkezi, büyük şehir orada var.
Evet, evet.
Ee, hani bölgesel için de bir önemli bir ihtiyaçtı galiba. Hani Isparta için biraz fazla bir yatırım da diyebilir miyiz buna?
Yok, hayır, kesinlikle diyemeyiz yani. Çünkü e, bu hastanenin e, verdiği poliklinik hizmeti, yapılan e, cerrahi işlemler e, ve orantılayacak olursanız, yani yüzdeye vuracak olursanız e, Isparta, Burdur, Afyon'un ilçeleri, Afyon, e, Antalya'dan gelen hastalarımız var. Yani bu sadece Isparta bölgesi değil. Yani kaliteli hizmet verdiğiniz zaman e, ülkenin her yerinden e, insan gelebiliyor. Hiç ummadığınız şehirlerden talep olabiliyor. Bir şekilde e, burada eşi, dostu olan, e, ne bileyim bir şekilde öğrenci olarak gelenler, e, bunlardan da talep gelebiliyor. E, aslında çok ciddi bir potansiyel var şehrimizde. Özellikle üniversite öğrencilerinin çok yoğun olması, seksen doksan bin tane öğrenci olması, genelde genç e, kuşak daha meraklı böyle teknolojik gelişmelere. E, tabii bütün bunları bir araya getirdiğiniz zaman e, lüks bir yatırım veya gereksiz bir yatırım asla değil. Hatta geç kalınmış bir yatırım bence yani bu. E, şimdiye kadar e, biz bu işe niye girmedik diye e, veya niye bu Excimer cihazını getirmedik diye e, zaman zaman kendimize de biraz serzenişte bulunduğumuz oluyor yani.
Evet, teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Y más y más allá.